Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. <laughs> Ay çok tatlı. Hoppa. Oh. <laughs> Cansın hep bunu istiyordun. <laughs> Ha? Çok şükür muradına erdin anneciğim. İsteğine kavuştun. Oh! <laughs> Ay kar geldi. <laughs> Ay. Oh. Uuu, yağıyor burada. Bak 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 Cansın. Oh, <laughs> arkadaşlar bakın. Oh, yüzümüze. <laughs> Şimdi oraya hadi. Hadi bakalım şimdi oraya. Aa, yürüyemiyorum. Tipiye yakalandık. Dağda mahsur kalmışız. Tipiye yakalanmışız gibi. Oh. Oh. Aman Allah'ım. Hani böyle filmler var ya. Efendim?
Babama selam söyle.
Kime?
Babama.
Baba selam varmış sana. Arkadaşlar size selam var Cansın. Hadi güle güle. <laughs> Burası daha güzel yuvarlanılıyor. Daha dik herhalde. Kısa ama o bacaklar falan açıldı. Kar girmesin içine. Ay. Uh. Bakın arkadaşlar. Ah. Ay. Ah, elimde eldiven yok. Telefon tuttuğum için, yoksa ben şimdi sana yapacaklarımı biliyordum. Ve ayağımla yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. <laughs> Şöyle. Şöyle. <laughs> Ay çok eğlenceli burası. Ah. Uh. Çok eğlenceli. Oo. Hadi. Hadi yuvarlan. Gel. Gel bana doğru gel. Bekliyorum, gel. Neresi? Gel. Hadi. Gel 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 gel. <laughs> Ay gel. <laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Uh. Anneciğim yoruldun. Gel aşağıda güzel bir kardan adam yapalım. Ha? Hadi gel. Nereden geçelim? Şuradan geçelim mi bebeğim? Ha? Şuradan geçelim mi? Dolaşalım mı? Oradan mı? Tamam. Hadi. Yine tipiye yakalanacağız. Hazır mısın? Oy derinliğe bakın arkadaşlar. Aman Allah'ım bak dizimize kadar geliyor kar. Ay bir dakika. Ah, çıktım. Oo, kar yağıyor. <laughs> Hadi Cansın tipiye yakalandık. Hızlanalım. Gel. Gel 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 gel.
Bugün düşmelere doyamadın ya. <laughs> Gel. Aa, koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. <laughs> Cansın kaldı arkada. Gel, gel, gel. Ay, burası çok fena. Ah. Gel, gel, gel. Ay. Resmen kar yağdı ya üstümüze. Ay kaç kaç kaç, buralara geliyor. <laughs> Gel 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 gel. Ay. <laughs> Oh. Ay. Cansın. Evet, şimdi şuraya gidiyoruz. Orada bir şeyler içelim. Çantamızdakilerden yiyelim. Dinlenelim. Sonra güzel bir kardan adam yapalım mı? Tamam. Haydi bakalım.